Şimdi tehlike avı tabii nerede yaptığına bağlı, nereye sorumlu olduğuna göre değişiyor. Mesela benim ofisimde, işte iş yerimde, evimde, mahallemde, şehrimde, ben artık yani belediye başkanıysam şehrimde, işte valiysem ilimde gibi böyle sorumluluk bölgesine göre e, böyle mevcut tehlikeleri belirleme yönelik sistematik bir çalışmadır. Yani işte diyelim ki evdeki tehlike avı. Evde e, afetlerde, yangın veya da olabilir bir sürü değişik afetler, deprem için bana tehlike neler oluşturabilir? İşte sabitlenmemiş dolaplar, bunları belirlemek. İşte benim için tehlike neler olabilir? İşte üst raflara, yukarılara, yükseklere koyduğum işte seramik saksılar. Bunlar bir tehlikedir. Bunları belirlemek. Monte edilmemiş buzdolapları, televizyonlar, bilgisayarlar, e, kimyasal maddeler, bir yan yana duran, bir afette depremde çok kolay karışabilecek, birbirine girebilecek şeyler. İşte binanın yüzeyine koyduğumuz, camına koyduğumuz e, klimalar, işte Ayşe teyzelerin koyduğu camını oraya saksılar. Bunlar hepsi, aa bak deprem olursa bunlar insanlara zarar verir diyebileceğimiz her şeyi belirlenmesine yönelik yapılan çalışmaya tehlike avı deniyor. Sıvılaşma bölgesindeki binalar, dere yatağındaki evler hepsi, yani afetlerde en önce etkilenebilecek, zarar verebilecek her şeyin belirlenmesi her ölçekte yapılabilecek bir şey bu. Tehlike avı zaten bütün afet hazırlıkta tehlike avıyla başlar.